Oktar, bugün hangi konudan başlayalım? İstersen sen söyle kardeşim.
Yani e, Müslümanların çok önemli üç tane özelliği var. İhlas, sadakat ve tesanüt.
İnşallah.
Sadakat ve e, ihlas kadar, yani samimiyet kadar önemli olan üçüncü özellik tesanüt, dayanışma, birlikteliği Müslümanların e, birbirlerine olan sevgileri ve saygılarından dolayı. Aslında bu çok kolay olan bir şey. Ama günümüzde bakıyoruz Müslümanlar arası e, muazzam bir bölünme meydana geldi. Ve öyle bir bölünme ki, yani tabii ki ahir zamanın özelliği olacağını zaten hem Allah Kur'an'da, Kur'an'ın terk edilmiş olduğunu Peygamberimizin şikayeti olarak bildiriliyor Kur'an'da inşallah. Allah ayette bildiriyor. Hem de Peygamberimizin ahir zamana bakan hadislerinde bu durum çok net anlatılıyor. Muazzam kan döküleceği, fitnenin her tarafa yayılacağı. Hakikaten de bunun böyle olduğunu görüyoruz. Halbuki Allah e, bir ayetinde şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Müminler diyor Allah ancak kardeştirler.
Evet.
Bakın bütün müminler için, bütün Müslümanlar. Farklı mezhep var demiyor Allah, farklı gruplar. Hatta parça parça olarak e, kılınması yasaklanıyor. Parça, parçalanması Müslümanların haram e, Kur'an'a göre.
Evet. Dağılıp ayrılmayın diyor Allah.
Tabii dağılıp ayrılmayın diyor. Allah'ın emri var bakın. Ayrılmak haram.
Evet.
Bu harama girdiği için Müslümanlar zaten bugünkü durum meydana geldi dünya çapında. Ayetin devamında da Allah bakın şöyle emrediyor. Allah'ın emri var. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin. Ve Allah'tan korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz. Böyle olan, yani bir bölünme, bir fitne olduğu zaman da Allah'ın emri Müslümanlara kardeşlerin arasını bulup düzeltmek. Yani bugünkü durumda Müslümanların üzerine düşen vazife ne olmuş oluyor o zaman tabii ki? Bu birbiriyle mücadele eden, çekişen, birbirine kin ve nefret besleyen Müslümanları bir araya getirip onları barıştırmak. Tabii ki bu <laughs> bombalamakla, silah kullanmakla olmaz. Sözle, fikirle, değil mi? Hocamızın dediği gibi insanın kafasına kurşun değil, fikir enjekte etmek lazım. Yaptığının yanlış olduğunu, Kur'an'a göre neden haram olduğunu anlatmak, yanlış bildiklerini de düzeltmek. Onlara da şefkatle yaklaşmak. Yani sevgi ve şefkat gerekiyor. Mesela IŞİD e, bir terör örgütü, doğru. Zulmediyor insanlara, harama doğru giriyor. Değil mi? Şirk içerisinde, şirk batağına batmış.
Evet.
E, onu öldürmek değil, şefkatle yaklaşıp o yanlış fikirlerinin, inançlarının düzeltilmesi gerekiyor. Neyle düzeltilmesi gerekiyor? Çok güçlü bir delil gerekiyor bunun için. Yani yaptığının yanlış olduğunu söylemek yeterli olmaz. Bazen hani e, üst politikacılar, e, İslam dünyasından alimler diyorlar ki işte sizi kınıyoruz, yanlış yapıyorsunuz. Neden yanlış? Onun doğrusunun anlatılması gerekiyor inşallah.